Patlama ihbarı gelmişti bir keresinde. İhbar gelmeden önce ses geldi zaten bize. Ben arkadaşlara, ekibe teyakkuza geçmemizi, bir sesin geldiğini söyledim. O arada ihbar geldi. Kızılay tarafında bir patlama oldu diye. Patlamadan 5 dakika sonra olay yerindeydik. Servis otobüsleri 3 otobüsün yanında bomba yüklü araçla intihar girişimi yapıldı. Terör saldırısı oldu ve 3 tane otobüsün alev alev yandığını gördüm ve birçok o parçalanmış cesedi yollarda topladık. Birçok o yanmış cesedi gözümüzün önünde gördük ve tam patlamanın olduğu otobüsün içerisinde otobüsü yangını söndürürken her koltukta birinin olduğunu gördüm. Onları tek tek oradan çıkarmam saatlerimizi aldı. Karşı binalardaki bütün camlar parçalanmıştı. Asfalt, patlamanın olduğu yerdeki arabanın asfaltı çökmüştü. Beton yol asfalt çökmüştü yani. Orada 26 tane yanmış cenazeyi çıkarmak, vatandaşla aynı otobüsün içerisinde bulunmak gerçekten 20 yıllık meslek hayatımda en zor yaşadığım olaylardan bir tanesi diyebilirim.